Atandım. Buraya geldim. Birçok seminere girdim. Ama bir tanesine girdikten sonra mesleği bıraktım. Öğretmen oldum. Daha öncesinde de öğretmendim ama öğretmenliği meslek sanıyordum. Bir sürü bilgi veriyordum. Ama bir şeyleri de değiştirmek istiyordum. Yaptığım işle ilgili, kendimle ilgili. Hani zaman zaman siz de hissetmişsinizdir. Daha iyisini yapabileceğiniz, bir farklılık yaratabileceğiniz arzusu. Ama yolunu bulamamışsınızdır. Saplanıp kalmışsınızdır. İşte tam ben böyle bir çıkmazın içerisindeyken Öğretmen Akademisi Vakfı seminer için geldi. Hiçbir şey ummadan iş olsun diye katıldım. Geldiler, anlattılar, dinlediler, tekrar anlattılar. İçimdeki kıvılcımı ateşlediler. Neler yapabileceğimin farkına vardım. ÖRAV semineri tüm bakış açımı değiştirdi. Önce dizlerimin üzerine çöktüm. Öğrencilerimin göz seviyesine indim. Sınıftan masama attım. Onlardan biri olmak için. Sınıfta eğlenerek öğrenen çocuklarım oldu. Değiştim yani. Hani sadece öğretmen olarak değil, insan olarak da değiştim. Çocuklarla aramda kopmayacak bir bağ oluştu. Öğretmen Akademisi Vakfı bana ne kattı diye sorarsanız size bununla ilgili tonlarca detay sayabilirim. Ama aslında bunun tek cevabı işte çocuklarla aramızdaki bu kopmaz bağ. ÖRAV bana bunu kazandırdı. Bunun ötesinde de ne olacak ki zaten? Gördüğünüz gibi kucağımda bir tane kopmaz bağım var. Daha ne olsun.
Ülkemizde öğretmenleri desteklemek amacıyla kurulmuş tek sivil toplum kuruluşu Öğretmen Akademisi Vakfı. Çocuklarımızı yetiştiren öğretmenlerimiz için siz de küçük bir şey yapın, 6728'e boş SMS göndererek Öğretmen Akademisi Vakfı'na bağışta bulunun, geleceğimize destek olun.
Peki bir şey soracağım. Önümüze çok zor bir şey çıkarsa ne diyeceğiz ona? 1, 2, 3. Öğretmenimizin kulaklarını sağır yaparız.